Kahramanmaraş'tayız. Süleyman abinin kızı hamile ve enkazın altında. Yenge, ben yıllarca İ H H'ya çalıştım. Benim çocuğumu kurtarın dedi. Dirisi olmasa ölüsünü bana İ H H versin dedi. Kalktım Kahramanmaraş'a geldim. Burada arama kurtarmadaki arkadaşlar çok hızlı çalışıyorlardı. Birden bir ses duyduk. Canlı var dediler. Biz kızımızı bulur muyuz diye geldik. Sonra bir genç çıktı. Adı Derman. İnşallah kızımızı da bulacağız. Umudumuz var. Başkalarını da bulacağız çünkü çok insan var. Sonra dediler ki Derman'ın dayısı Yılmaz Balçın, ESAM'ın sekreteri, İ H H'nın ilklerinden, Boğaziçi temsilcimiz. Sonra Yılmaz'la karşılaştık. Derman dördüncü gün sağ salim çıktı. İnşallah enkazdaki herkesi çıkartırız. Gençler, arama kurtarmacı olun. Gençler, heyecanınızı hiç kaybetmeyin. Gençler, her zaman meydanda olun. Gençler, Allah'a güvenin. Bak, insanların öldü denildiği yerden yirmi yaşında bir genç kardeşimiz sağ salim çıktı. Umutlu olun. Allah'a emanet olun.